Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere tamamen kendimize ait olan yatırımsız kazanç sağlayabileceğiniz bir uygulama tanıtacağım. Uygulamayı görünce az çok anlamışsınızdır zaten. Uygulamanın amacı sizlere burada sorular soruyoruz. 3 kategoride genel kültür, tarih ve doğru yanlış şeklinde. Bu sorulara en çok doğru cevap veren her ay kullanıcılarımıza nakit ya da bitcoin olarak ödeme yapacağız arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı gördüğünüz gibi Online Bil Kazan adında henüz yeni Play Store'da var şimdilik sadece. O yüzden uygulamayı kullanmak isteyenler şu anlık sadece Android üzerinden kullanabilecek. Uygulamamızı aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. O linke tıklayınca zaten karşınıza bu sayfa çıkacak. Buradan indirin, sonra direkt açın. Uygulamayı açınca karşınıza böyle bir ekran gelecek. İlk önce yapmanız gereken sadece bakın aşağıda kaydol tuşu var. Buraya basıyoruz. Buraya bastıktan sonra sizlerden 2-3 tane bilgi isteyeceğiz sadece. İlk önce isminizi, daha sonra e-postanızı ve şifrenizi. E-postanızı mutlaka doğru yazın çünkü onay linki gelecek. Onu mutlaka onaylamanız gerekiyor. Yoksa üyeliğiniz aktif olmuyor. En sonunda da eğer sizi davet eden bir kullanıcı varsa onun referans kodunu buraya girebiliyorsunuz. Şimdi kaydınızı yaptınız diyelim. Tekrar ana sayfaya geliyorsunuz ve giriş yapalım. Ben hemen bir giriş yapayım. Evet, girişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi siz mailinizi yazdıktan ve üyelik işleminizi yaptıktan sonra sizin mailinize şu şekilde bir onay linki gelecek. Buna tıklayın arkadaşlar, şuradaki linke. Ona tıklayınca üyeliğiniz aktif oluyor. Sonra girişinizi yapıyorsunuz ve karşınıza yine bu şekilde bir ekran geliyor. Buraya gelince ilk önce yapmanız gerekeni söyleyeceğim sizlere. Aşağıda bakın profil kısmımız var. Sol alttan ikinci. Şöyle reklamlarımızı kapatalım. Buradaki bilgilerinizi mutlaka doğru bir şekilde kaydedin arkadaşlar. Bunları doğru girmeniz önemli. Ne için? Çünkü en son her ay yani ödülleri dağıtırken bunları biz kontrol ediyoruz. Yani ne kadar doğru, ne kadar gerçek bir kullanıcı diye. O yüzden bunları mutlaka doğru şekilde girmeniz gerekiyor. En azından mail adresinizi doğru girmeniz bizim için yeterli olacaktır. Cep numarası pek de önemli değil. Şimdi bunlara girdiniz diyelim, geri gelelim. Uygulamada kazanmak için ne yapmamız gerekiyor? Bakın karşınızda 3 tane seçenek var. Bil kazan oyna, online oyna ve kendi kendine meydan okuma. Online oyna şu anda tam çalışmıyor. Onu kullanmayabilirsiniz. O problem değil. Sonra kendi kendine meydan okuma var. Bunu da geçelim. Sizin asıl yapmanız gereken ilk sırada olan bil kazan oyna. Buraya basıyoruz.
Bakın karşımıza 3 tane kategori çıktı. Doğru yanlış, genel kültür ve tarih soruları. Buradan istediğinize girebiliyorsunuz. Mesela biz hangisine girelim? Doğru yanlışa girelim. Seviye 1. Şu anda sorularımız hepsi seviye 1'de. Yani zor bir soru yok fazla. Mesela ilk sorumuz neymiş? Chicago, Barcelona, Roma ve İstanbul aynı enlem üzerindedir. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Ses en hızlı gaz ortamında mı yayılır? Hayır, yanlış. İstiklal Marşı 12 Mart 1921 tarihinde milli marşımız olarak kabul edilmiştir. Doğru. İlk bu şekilde soruları sonuna kadar çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. En sonunda çözdüğünüzde şöyle ben bir giriş yapayım. En sonunda bu soruları çözdüğünüzde puanınıza yine aynı şekilde ana ekrandan profil kısmınıza gelin. Ve bakın burada istatistik var. Buna basın. Burada herhangi bir kategoride bütün soruları çözdüğünüzde sizin burada istatistiğiniz belli olacak. Seviyeniz, jeton ve skorunuz. Burada önemli olan skorunuzu yüksek tutmak. Çünkü skorunuz ne kadar yüksek olursa o kadar yüksek sıralamaya girme şansınız oluyor. Şimdi sıralamaya nereden bakıyoruz? Yine ana ekrana geliyoruz. Sol altta ilk sıramız. Buna basıyoruz. Bakın burada kullanıcıların sıralaması mevcut. Bakın şu anda birinci olan üyemiz 456 skorla birinci durumda. İkincisi Dilara Hanım 443 puanla ikinci sırada ve üçüncü de Mihriban 217 puan skorla üçüncü sırada arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken, bakın sağ üstte hepsi yazıyor. Buna basın. Burada hepsi dediğinizde bütün ayların toplamı olarak, yani uygulama başladığından belli birinci olan üyeleri gösterir. Aylık dediğinizde ise sadece bu aya ait sıralamayı gösterir. O yüzden sıralamanıza bakmak istiyorsanız bu aylığı mutlaka seçmeniz gerekiyor. Çünkü biz her ay sıralamaya göre birinci olan üyemize vereceğiz. Bu da sadece şimdilik, yani şimdilik birinci üyemize 50 lira ve 50 lira değerinde Bitcoin vereceğiz. Bunu tamamen kullanıcı şeyine bırakacağız, isteğine bırakacağız. Mesela Fadime Hanım şu anda birinci. Bunu kazandı varsayarsak Fadime Hanım'a ulaşacağız ya da o bize ulaşacak sosyal medya hesaplarımızdan. Kendisine soracağız. 50 lira nakit mi istiyorsunuz yoksa 50 lira değerinde Bitcoin mi? Bu şekilde kendi tercihine göre ödemesini yapacağız kendisine. Sıralamamızı da gösterdikten sonra yine geri gelelim. Burada uygulama hakkında diğer bilgileri vesaire şeklinde görmek için bakın burada talimat kısmı var veya hakkımızda. İlk önce hakkımızda kısmına girelim. Burada uygulamamız hakkında birkaç bilgi var. Bunları okuyabilirsiniz hakkımızda. Daha sonra talimat kısmımız var. Burayı da okuyabilirsiniz.
Genel olarak bütün bilgileri buralarda söylemeye çalıştık. Ve en önemlisi de sosyal medya hesaplarımızı mutlaka takip edin arkadaşlar. Facebook ve Instagram üzerinden. Şöyle sizlere gösterelim. Bütün duyurularımızı vesaire sosyal medya üzerinden ve uygulamanın bildirim ayarlarından sizlere göndereceğiz. Bakın bu ilk duyurumuz, ilk ödülümüz diye sizlere burada paylaştık. 2020 Aralık ayı ödülümüz 50 lira veya 50 lira değerinde Bitcoin olarak belirlenmiştir. Ödül dağıtımları için lütfen talimatlar kısmını okuyunuz diye burada paylaşımımızı yapmışız. Bunları mutlaka takip edin arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızı. Çünkü genel duyurularımızı buralardan yapacağız sizlere. Bakın Facebook'ta sayfamız burada bu şekilde gördüğünüz gibi. Anlatılacak pek de bir şey yok zaten. Yapmanız gereken sadece soruları çözmek ve en üst sıraya girmek. Bakın şurada da bildirim olarak göndermiştik zaten. Bu reklamları fazla aldırış etmeyin. Zaten bunları mecburen koyuyoruz. Çünkü sizden hiçbir türlü para talep etmediğimiz için reklamlardan aldığımız parayı sizlere dağıtacağız. Bakın bildirim olarak göndermişiz. Aynı duyuruyu. Uygulamayı bu şekilde incelersiniz arkadaşlar. Yani başka hiç yapacağınız bir şey yok. Kaydolmak ve soruları sonuna kadar çözmek arkadaşlar. Her ay ödüllerimiz artacak. Bundan emin olun. Uygulama ne kadar büyürse ödüller de o kadar o derecede arttıracağız. Başka da bir şey var mı? Şöyle bakalım. Hayır arkadaşlar. Ayarlardan da istediğiniz ayarları yapabilirsiniz. Sesi kapatabilirsiniz. Titreşimi kapatabilirsiniz. Müziği kapatabilirsiniz. Yazı boyutunu değiştirebilirsiniz vesaire. Bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz uygulama üzerinde. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Sormak istediğiniz olursa da yorumlar kısmından veya sosyal medya hesaplarının üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.